Deniz çok güzel ya. Atlasam mı acaba denize? Atlayabilirim aslında. O zaman 1, 2 ve 3 ve 3. Oh, oh. Sen de kimsin? Bu kim lan? Abi git. Ortalıktan kaybol bence sen. Nedenmiş o? Çünkü sen sıkacağım da o yüzden. O. Yardım edin. Yardım edin, boğuluyorum ya. Oh. Aa. Aa. Oh. Ha? Sen orayı nasıl tutabiliyorsun? Ha? Ölmüştür bence ya. Evet, ölmüştür bence. Ama neden nasıl çıkabildi ki buraya o? Hiçbir bok anlamadım. Neyse. Cesedi buradan kaldırsam mı kaldırmasam mı? Zaten burası çok tanınmıyor ya. O yüzden bence kaldırmasam güzel olur. Ama belki birisi gelir. Şey yapar. Neyse ya. Heh, tamam. Allah. Heh, tamam. Kaldırdım. <laughs> Hiç kimse de görmedi. Çok güzel vallahi ya. Çok güzel. Demek ki hiç kimse görmedi ha? Ama ben gördüm. <laughs> Hemen polise haber vermeliyim. Heh, tamam. Şimdi hemen polise alıyorum. Tut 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 tut. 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 Tut.
Alo, kim, hangi şeyi aramak isterdiniz? Hemen şuradan polis seçelim. Seçtim. Tamam, teşekkür ederiz. Efendim, ne oldu? Şimdi ben burada gözetliyordum. Suya atlayacaktım ve birisine karşımda öldürdüler. Peki ya neye benziyordu? Kırmızı bir şey. Ama elma değil. Tamam mı? Peki aradıklarımızın sonuçları şu. Şimdi peach yani şeftali. Şeftali kırmızı olmaz ama neyse. Peki ya şimdi daha güzel detayları anlatamazsınız çünkü yeni şey yapmışsınız. Oraya birkaç tane polis göndereceğim. Tamamdır, teşekkür ederiz. Tamam, kapatalım. Uf, peki ya o giderse ne olacak? Hiç düşünmedim onu, biliyor musunuz? Neyse ben de şuradan gideyim ya. Nasıl olsa kimse yok. Önümde birisi mi vardı lan benim? Çok iyi göremiyorum ya. Biliyor musunuz? Hiç iyi göremiyorum hatta. Hiç. Mesela ama bir dakika lan. Benim düşündüğüm şey yoksa o bana polis mi? <sighs> Kesin polis çağırdı var ya. Bu tam kaçacakken polisler ise bunu sıkmışlardır. Bir dakika, açıklayabilirim. Evet. Silahımı neden attım ki ben? Sen çok konuşuyorsun ha. Tamam. Bakalım ölü ne taraflarda. Allah dur bir dakika düşeceğim. <laughs> Oh, oh be. Neyse şuraya iyice bir bakayım. Öyle ama öyle suda gözükmüyor ki. Boş boşuna birisini mi öldürdüm lan ben yoksa?
Aa, oh. O kim lan? Evet. Lan sen daha ölmedin mi? Neyse ben bunu bir atayım ya. Ah, tamamdır. Neyse ben bir tekrardan bakayım ya. Belki de yanlış değildir. Daha çok da gitmek istemiyorum. Sensin lan demek benim arkadaşımı öldüren. Ha? Sen bunu hak ettin. O, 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 o. Bak abone olmazsan ve like atmazsan bak şu gözümü görüyorsun değil mi? Gözüme şu kılıcı alırım ve sokarım. Bak kendimi öldürürüm ha. Sizleri seviyorum. Bay bay. Eğer çok izlenme ve like gelmezse canın sağ olsun kanka.